Yeniden Refah Partisi olarak Malatya'mızın her tarafını adım adım, karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün güzelim Pütürge ilçemizdeyiz. Tepehan'ımıza gezdik. Şimdi köylerimizi dolaşarak Pütürge merkeze gidiyoruz inşallah. Burada Malatya Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan bütün personellerimize bir müjde vermek istiyorum. otuz bir Mart akşamı belediye başkanlığını kazandığımız zaman inşallah hemen belediye personellerimizle bir toplantı yapacağız. Çünkü onlar bizim iş arkadaşlarımız. Onların mutlu olması gerekiyor ve onlara burada bir söz veriyorum. Belediyeyi kazandığımız an belediyede çalışan personellerimizin sosyal hakları dışında en düşük maaşı otuz beş bin lira yapacağız ve maaşlar arasındaki uçurumu da kapatacağız inşallah. Daha güzel bir Malatya için. Yeniden Refah Partisi diyoruz ve ahlaklı belediyecilik diyoruz. Adil bir belediyecilik diyoruz.